Bir gece elinde kısa bir not bırakıp gittin. O anda sadece şaşkın bir halde gidişini izlemek oldu. Ayları, yılları, günlerin hiçbir önemi yok artık. Hangi ayda olduğumu, hangi yılda olduğumu bile hatırlamıyorum. Her gün dönersin diye bir umutla beklemek oldu. Kalbimde hep sen vardın. Seni bir ömür boyu beklerim. Sadece senin yanında olmak istemiştim. Elini tutmak, dizinde uyumak istemiştim. Geceleri ağlamaktan gözyaşlarım kurudu. Günlerdir, haftalardır, hatta aylardır seni bekledim. Senden ne bir ses ne de bir nefes var. Bir gün belki dönersin diye umudumu kaybetmedim. Sensiz bir boşluktayım. Her an dönecek gibi umudum var. Bir yerden ses gelecek gibi sanki. Sen yokken saatin kaç olduğunun önemi yok. Dön artık, tükeniyorum. Dön artık, ölüyorum sevdiğim.